Menderes'imize cemevimizin kazandırılmasında bizlerden desteklerini esirgemeyen tüm dostlara teşekkürlerimi arz ederim.
Kıymetli canlar, bugün burada çok önemli bir merkezin temelini atmak için toplamış bulunmaktayız. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki, ilçemize kazandıracağımız cemevi Alevi kardeşlerimizin, Alevi kardeşlerimiz için bir lütuf değil, bizim yapmamız gereken bir görevimizdir. İlçemiz farklı kültürlerin buluştuğu eşsiz bir kültürel mozaiğe sahiptir. Her zaman biriz, beraberiz ve kardeşiz.
Kimsenin, kimsenin inancına bu senin inancın inanç değil, bu yaptığın ibadet değil deme hakkı yoktur. O yüzden cemevleri bir ibadethanedir ve böyle ol, böyle olacağını, böyle olması gerektiğini her zaman ve her yerde söylemeye devam edeceğiz.
Eğitimiyle, bu mabet hizmetiyle, bu mabet inancıyla, inanç ritüelleriyle komplike yaşayan bir mabettir. Değerli canlar, istediğiniz en büyük mabedi yapın. En güzel şekilde yapın. İçine can girmedikten sonra yaşamaz. Onun için bugün burada yapılan mabet bundan sonra canlarla haşır neşir olmalı, kendisini yaşatmalı.
Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin söylediği gibi birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi devam ettirelim. Bu kardeşliği büyütelim. Bu ülkede, bu coğrafyada, bu vatanda nasıl bin yıllık tarihimiz varsa önümüzde de gene bin yıllık gelecek var, istikbal var. Binlerce yıllık istikbal var. Onu birlikte kuralım. Birlikte daha güzel bir ülkeye doğru, daha demokratik, daha yaşanılası, daha hukuka saygılı, daha herkesin mutlu, müreffeh olduğu bir ülkeyi birlikte kurmak üzere gayret edelim yeter ki.
Türküne bir gün buraya bir yolu düşen olursa, bir çorba çay içmek isteyen kim olursa olsun, bu yapılan mabet, bu yapılan inşaat hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kapısı her daim açık olsun diyoruz. Bir Sayın Valim, ya hak, hayırlı uğurlu olsun.